Arkadaşlar selam. Konuşma ayarı ile ilgili sorun olmuş. Yorumlarda uzun uzun anlatmayacağım. Tekrar bir video çektim, bakarsınız. Baştan başlıyorum. İlk önce envantere giriyorsunuz. Ardından en alttaki simge değil, hemen onun üstündeki adam işareti olana basıyorsunuz. Daha sonra içeride açılan en üstten üçüncü olan mikrofon işaretine dokunuyorsunuz. Şimdi burada gördüğünüz gibi varsayılan ses.
I'm going in.
I'm going in, içeri giriyorum diyor İngilizce. Burayı açtıktan sonra genç adamı seçiyorsunuz.
İçeri giriyorum.
Değil mi? Ya da
Seni koruyacağım.
şimdi hemen bu yan tarafta görülen yuvarlak kısımda, alttaki yuvarlak kısım görüyorsunuz. Hemen üst, alt sağda bulunan değiştire basıyorsunuz. Burada hepsine tek tek eksi yapın.
Araç var mı bakalım. İçeri giriyorum.
Şimdi buradan içeri giriyorum seçeneğini seçiyorsunuz ya da harekete gelelim. İşaretli bölgeye dokunduktan sonra hemen en üstteki artı işaretine dokunun.
İşaretli bölgeye.
Daha sonra ne istiyorsanız onu seçin. Ben şimdi kafama göre seçeceğim.
Araç var mı bakalım.
Hemen buradaki artı işaretine basacaksınız.
Siz devam edin. Ben araç var mı bakacağım.
Dedikten sonra buradaki artı işaretine dokunuyoruz. Hepsini aynı şekilde yapacağız tek tek.
Hava yardımını boş verelim. Alanın sınırlarına doğru koşun.
Yani yapmanız gereken burada istediğinizi seçtikten sonra ee,
Arkanı kolluyorum.
artı tuşuna basmanız. Neyi
Tamam.
seçerseniz seçin. Neyi seçmek isterseniz seçin yani.
Teşekkürler.
Burada tamam diyorsunuz. Bir de bakın şu üstte çark yazıyor, bir de sağında hemen liste yazıyor. Bu listeye dokunduğunuz zaman burada hepsini görüyorsunuz.
There can only be one winner. Let's go.
Şimdi değiştir dedikten sonra yanına tekrar eksi işaretleri geliyor. Görüyorsunuz değil mi? Bunların hepsi bakın şurada varsayılan ses var. Bakın varsayılan ses. Size bunun hepsi varsayılan ses olarak gözükecek. Bunların hepsini tek tek eksilere dokunun. Yanlarındaki yazılar gidecek, boş kalacak. Buraya Herhangi bir şey seçebilirsiniz.
Eve gir.
Az evvelki gösterdiğim yerdeki gibi önce seçtikten sonra artı tuşuna basın. Ardından tamama basın. Sonra bu menüden çıkabilirsiniz. Burası bu kadar basit. Şimdi denemek için ben bir oyuna gireceğim. Sanhok'u da hiç sevmem. Pardon. Umarım çabuk eşleşir. Bu oyuna sadece şarkıdaki ve diğer sesleri göstermek için giriyorum. Şimdi
Welcome to P U B G Mobile.
bakın. Dokunuyorum. Yanında genç adam yazısı çıktı, görüyorsunuz.
Dağılın. Ateş etme. Dikkat çekme. Yere çökün.
Ya da buna bastıktan sonra şuradaki uzun listeye de geçebilirsiniz. Burada bir sürü şey var.
Silah lazım.
Ya da buna basılı tutarak sağa sola çarkla oynatabilirsiniz.
We will be taking off soon. Be prepared.
Araç var mı bakalım. Teşekkürler.